Arkadaşlar yeni bir video daha hoş geldiniz. Türkiye'nin en fazla interkom inceleyen kanalındasınız. Bugün burada Cardo'nun en uygun fiyatlı interkom modellerinden biri olan Cardo Spirit modelini derinlemesine inceleyeceğiz. Yaklaşık bir buçuk ay oldu ben bu interkomu alalı. Yaklaşık bir buçuk aydır da deneyimliyorum, test ediyorum. Her alanda, her koşulda kullanmaya çalıştım. Tüm deneyimlerimi de sizlere aktarmaya çalışacağım. Derinlemesine bir Cardo Spirit intercom incelemesi olacak. Gerçekten fiyat-performans interkomu olur mu bu interkom? Bu videoda bu sorunun cevabını arıyor olacağız. Başlık başlık gideceğiz. Bütün detaylarını sizlere vermeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden hadi geçelim bu interkomun detaylı incelemesine. Şimdi öncelikle çok fazla soruyordunuz bu interkomu. Şu anda iki bin yirmi dört Eylül ayının içerisindeyiz. beş bin T L'ye yakın bir fiyatı var. dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz T L'lere alabiliyorsunuz. Ve fiyat-performans interkomu olur mu gibi çok fazla soru geliyordu. Bu videoda bu sorunun cevaplarına bakıyor olacağız. İlk başlığımız tasarımı. Tasarım tarafına baktığımızda sade küt bir tasarımı var. Interkomu açmak ve kapatmak için biraz uğraşmanız gerekiyor. Çünkü iki tuşa aynı anda basmanız gerekiyor. Intercom'un da zaten toplamda dört tane tuşu var ve bu tuşların hepsi ön yüzeyde yer alıyor. Benim alışık olduğum böyle tekerlekli yapıdan uzakta aslında tuşlu bir tasarımı var diyebilirim. Bu yüzden tasarımını çok fazla beğenemedim. Biraz zorlandım. Bundan bir önceki interkomumda bir tekerlek olduğu için kolay bir şekilde kullanıyordum. Kolay bir şekilde müziğin sesini açabiliyordum, müziği değiştirebiliyordum. Ama bunda bir tekerlek olmadığı için, tuş tasarımı olduğu için orada biraz zorlandım açıkçası. Tasarımına böyle çok fazla beğendim diyemem ama küt ufak bir tasarımı var diyebilirim. Intercom, Intercom'un en büyük amaçlarından biri de zaten farklı interkomlara bağlanmak, farklı kişilerle, farklı sürücülerle iletişim kurmak. Şimdi bağlantı tarafına baktığımızda bu interkomla bir kişiye kadar bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bağlandığınız kişiyle kendi verdiği değerlere bakarsak dört yüz metrelik bir menzilde görüşmeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Bence mesafesi biraz kısa olmuş. dört yüz metrelik bir mesafe, menzil kısa kalıyor. Çünkü şehir içinde bu değer daha da aşağıya düşüyor. iki yüz metrelere kadar düşüyor. O yüzden hani bağlandığınız kişiyle arayı çok fazla açmamanız gerekiyor. Açarsanız bağlantınız kopabilir. Burada böyle bir uyarı yapalım. Ancak universal bağlantıyı destekliyor. Farklı marka model interkomlara da kolay bir şekilde bağlanabilirsiniz. Bağlantı özelliğini de test ettim. Kolay bir şekilde bağlanabiliyor. Hızlı bir şekilde bağlanabildiğini de söyleyeyim. Yine burada ufak bir dipnot açalım. Grup bağlantısını desteklemiyor. Yani grup konferans görüşmesi gerçekleştirecekseniz bu interkomla yapamazsınız. Bunun altını çizerek belirtmiş olalım. Bu interkomla sadece bir kişiye bağlanabilirsiniz. Bir kişiyle görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Evet, en önemli başlıklardan birine geldik. Batarya. Yani kullanım süresi. Bir interkomun bence en önemli özelliklerinden biri de bataryası, yani kullanım süresi. Neden derseniz de ses kalitesi kötüyse veya kullanım kolaylığı yoksa, kullanım zorluğu varsa yine bir opsiyon sağlıyor size. Bir şekilde kullanıyorsunuz o interkomu. Ama şarjı biterse veya yolculukta sizi yarı yolda bırakırsa hiç kullanamıyorsunuz. Batarya süresi o yüzden bence çok fazla önemli. Bir interkomun en önemsediğim özelliklerinden biri ses kalitesinden de önce batarya süresi.
Bu intercom'da batarya süresi konusunda bence biraz soru işaretleri barındırıyor. Neden derseniz on saatlik bir kullanım süresi var. Benim kullanım sıklığımda haftada bir, yani şehir içindeki kullanım sıklığımda haftada bir şarja takmam gerekiyordu. Ancak şehirler arası bir yolculuğa çıktığımızda, yani bir tura çıktığımızda bu intercomu kullanıyorken tabii ki bir tura çıkmadım. Ama bir tura çıktığınızda on saatlik kullanım süresi bence çok az. Çünkü işte çıktın, ikinci, üçüncü gün tekrar bu interkomu şarja takman gerekecek. Ben şehir içinde işe git gel yapıyorken bile haftada bir şarja takmam gerekiyordu. Ama benim şöyle de bir alışkanlığım var tabii. Bundan önceki interkomu işte K N Master'ın K N altı bin yüzü deneyimliyordum. Onu deneyimliyorken yaklaşık bir buçuk iki ay boyunca hiç şarja takmadım. Çünkü şarjı çok uzun gidiyordu. Ama bu interkomun şarjı on saat gidince böyle bir şok oldum. Çünkü haftada bir şarja takmam gerekti. Bu da beni biraz hüsrana uğrattı diyebilirim. Batarya süresinden üzdü yani beni. Burada bir şey söylemek istemiyorum. Sizin de yorumlarınız varsa yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizce batarya süresi nasıl? on saatlik bir süre yeterli mi? Ki bunu kullandıkça, interkomu kullandıkça bu süre biraz daha aşağıya gelecektir. Çünkü bataryalar kullanıldıkça yıpranan ürünler biraz daha aşağıya gelecektir. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Batarya hakkındaki, özellikle batarya hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, geldik en önemli başlıklardan ikincisine, müzik performansı. Müzik performansı bir intercom'da nasıl? Bu arada ikinci diyorum çünkü az önce de bahsettiğim gibi bence bir intercom'da en önemli başlıklardan, en önemli özelliklerden biri bataryası. Dediğim gibi batarya biterse interkomu hiç kullanamıyorsunuz. İşte yolculuğunuz da aslında zor bir hale dönüşüyor. Sizin için müzik dinlemek çok önemliyse tabii intercom kullanmak benim için bence öyle. Intercom hani şu an motosiklet sürüşlerimin vazgeçilmez araçlarının tepesine yerleşti diyebilirim. Ama işte müzik kalitesi kötüyse bir şekilde idare edebiliyorsun. Ama bataryası kötüyse idare edemiyorsun abi. O yüzden batarya süresi en önemli başlıklarından, en önemli özelliklerinden bir interkomun biri diyorum. İkincisi de müzik performansı diyorum. Bu interkomun müzik performansına bakmaya başlayalım ama kutu içeriğine bakmaya başladığımda beni çok fazla üzmüştü. Neden derseniz beş yüz altı yüz T L'lik bir interkom aldığınızda dahi içerisinden kırk milimetrelik kulaklıklar çıkıyorken bu interkomun içerisinden, kutu içerisinden otuz iki milimetrelik kulaklıklar çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Şu anda görüntülerde de gördüğünüz gibi ufak kulaklıklar çıkıyor aslında. Bunu görünce aslında bayağı bir hüsrana uğramıştım. Nasıl ya falan demiştim böyle. Bundan otuz iki milimlik kulaklık çıkmaması gerekiyor gibi bir algıya kapılmıştım. Ancak şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bu intercom setini alıyorken yanında J B L kulaklık seti alabiliyorsunuz. Bunu alırsanız tabii ki müzik performansını da daha yukarıya taşımış oluyorsunuz. Ama tabii bu kulaklık setinin de bir bedeli var, bir maliyeti var. Bunun da bedeli yaklaşık yedi bin T L'ydi. Ben bunu satın alıyorken yani beş bin T L intercom'a veriyorsunuz, yedi bin T L'de kulaklık setine vermeniz gerekiyor. Böyle bir dezavantajı var. Tabii ki çok mantıklı olmuyor. Yani on iki bin T L'lere geliyor. Zaten biz bunu hani fiyat performans interkomu diye Almayı düşünüyorken yanına bir kulaklık seti daha almamız gerekiyor. O çok avantajlı olmuyor. O yüzden J B L kulaklık setlerini bu işe karıştırmadan anlatıma devam edeceğim. Kulaklıkları dikkatli bir şekilde bundan yaklaşık bir buçuk ay önce kaskıma taktım. Neden dikkatli bir şekilde diyorum? Çünkü tam kulak deliğimin karşısına gelecek şekilde takmam gerekiyor. Böyle aşağı yukarı hafif kaydırırsanız hata payınız yok. Çünkü kulaklıklar ufak. Ufak olduğu için de tam kulağınızın karşısına gelecek şekilde doğru bir şekilde montajlamanız gerekiyor. Doğru bir şekilde montajladığınızda ses kalitesi kötü değil. Müzik dinleyebiliyorsunuz. Telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. yüz yirmi kilometre hızlara kadar da müzik dinlemeye, telefon görüşmesi yapmaya devam ettim. Hepsini test ettim. Herhangi bir sorun yaşamadan müzik de dinledim. Telefon görüşmelerimi de gerçekleştirdim. O yüzden müzik performansına sadece hani kırk milimetrelik kulaklık olsaydı işte kaskın montajını yapıyorken falan böyle hata payını daha fazla kabul ederdi. Dikkatli bir şekilde montaj yapmanız gerektiğini söyleyelim. Ama müzik performansına söyleyecek kötü bir yorum yok. Gayet güzel bir sesi var diyebilirim. Her intercom setinde olduğu gibi bu intercom setinde de bir su geçirmezlik özelliği var. Yani yağmurlu havalarda da rahatlıkla kullanabileceğinizi söyleyelim. Cardo'nun bir de mobil uygulaması var. Mobil uygulama üzerinden işte intercom'un bir güncellemesi varsa güncellemeyi yapabiliyorsunuz. İşte onun dışında müzik falan yönetimi oradan yapabiliyorsunuz ama hani intercom'a zaten aşinaysanız üzerindeki tuşlardan yönetmek daha kolay geliyor. Uygulaması ne kadar işlevsel derseniz İşte ben kullandığım süre boyunca yaklaşık iki ay boyunca kullandım. Yani bir buçuk iki aya yakın bir süre kullandım. O süre boyunca uygulamayı bir defa açtım. Onu da kurduğumda meraktan kurdum. Baktım böyle kurcaladım. Çok işlevsel bir uygulaması yok. Sadece ilk kurduğunuzda girip bir güncelleme yaparsanız yeterli oluyor. Sonrasında uygulamayla çok bir işiniz kalmıyor açıkçası. Ama uygulaması var mı? Var. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi lafı çok dolandırmaya, uzatmaya gerek yok. Bu intercom seti alınır mı, alınmaz mı? Yaklaşık dört bin sekiz yüz T L'lik fiyatıyla fiyat performans ürünü olur mu, olmaz mı? Öncelikle şunu söyleyeyim başlamadan. Hani bu bölüme geçmeden önce şunu söyleyeyim. Eğer yedi bin T L'ye daha verip J B L kulaklık setini alacaksanız, yani on iki bin T L'yi bu intercom setini mal edecekseniz kesinlikle alınır. Çok da güzel müzik dinlenir. O yüzden eğer yedi bin T L verecekseniz ekstradan beş bin T L'de intercom'a veriyorsunuz. Yani toplamda cebinizden on iki bin T L çıkacaksa alınır. Bunu net olarak söyleyeyim. Cardo'nun bu modelini, özellikle bu modelini sırf markadan dolayı biraz abartıldığını düşünüyorum ben. Hani Pet Talk vesaire alacaksanız evet alınabilir. Çok da güzel müzik dinlenir. Ama tabii onun fiyatı da yirmi bin T L'lik bir fiyatı var. yirmi bin T L'ye yakındı yanılmıyorsam, öyle bir fiyatı var. Veya işte bunu J B L kulaklık setiyle alacaksanız alınır. Ama sadece bunu alacaksanız birçok eksisi bulunuyor bence. İşte otuz iki milim kulaklık seti ne abi? Kaçıncı yüzyıldayız yani? Hani bana çok kötü geliyor. Yani onu gördüğümde mesela kutunun içinden otuz iki milim çıktı ya, ben bayağı üzülmüştüm. Hani onun dışında on saatlik kullanım süresi de bence çok düşük ya. Bir intercom için çok düşük. Yani bunu Sürekli şarja takamayız. Zaten işte telefonu şarja tak, bilgisayarı şarja tak, kamera kullanıyorsun, kamerayı şarja tak, her şeyi şarja takıyoruz. Elektriğe bağlıyız zaten. Bir de interkomu sürekli şarja takmakla uğraşmak ayrı bir iş oluyor. O yüzden de Spirit'in ben sırf böyle markadan dolayı abartıldığını düşünüyorum. Çünkü fiyat performans noktasında baktığımızda kesinlikle fiyat performans değil. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Fiyat performans çok daha güzel ürünler var. İşte ister istemez bir önceki deneyimlediğim interkomu baz alıyorum. İşte K N Master'ın altı bin yüzdü o tekerleği vesaire vardı. Daha kolay kullanabiliyordum onu abi. Ve bataryası bitmiyordu. Bir buçuk iki ay boyunca tek bataryayla kullanabiliyordum. Şarja takmayı unutuyordum. O derece bitmiyordu bataryası. Onunla kıyasladığımda yaklaşık arada bin lira bin beş yüz lirada fiyat farkı var bununla. Abi giderim o bin liraya bin beş yüz liraya da işte motorumun başka bir ihtiyacını alırım. Bir tane de telefon tutucu alırım yanına. Öyle bir seçenek çıkıyor. Bir de o kırk milimetrelik kulaklıklarla geliyor. Hani bu otuz iki milimetre, o kırk milimetre. Şarjı şu kadar gidiyor. Ses kalitesinde böyle aman aman farklar yok. Bilmiyorum, bana böyle bayağı bir soru işareti bıraktı bu intercom. Ha, J B L kulaklık seti alacaksanız J B L kulaklıkta daha önce deneyimledim. Çok güzel sesi var. Tamam, o zaman değer ama fiyat yani beş katına çıkıyor neredeyse. Intercom'un fiyatından daha fazla bir fiyat veriyorsunuz. J B L kulaklık seti alıyorsunuz. Fiyat performans olarak bakıyorum. Yani videonun başında da söyledik. Fiyat performans olarak baktığımızda fiyat performans ürünü değil bence. Ha, kötü bir ürün değil, güzel bir ürün ama benim kullanım alışkanlıklarıma çok fazla hitap etmiyor. İşte sürekli şarja takman gerekiyor. Kulaklığı çok dikkatli takman gerekiyor. Tam kulağının ortasına denk gelmesi gerekiyor. Çünkü şu anda görüntülerde gördüğünüz gibi ufak bir kulaklığı var. O yüzden beni böyle hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. İlla ben Cardo olacağım diyorsanız gidin Pet Talk alın veya bu intercomun yanına J B L kulaklık seti alın. Bu fiyatları verecekseniz de hani beş bin liranın üzerinde bir bütçem yok diyorsanız da fiyat performans noktasında da alabileceğiniz en iyi interkomları zaten kanalımda yer vermeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Onları inceleyebilirsiniz. Ha şunu da söyleyelim, bu videodaki görüşler, söylemler tamamen benim şahsi fikirlerimdir. Yani kimseyi böyle zan altında bırakmayalım. Benim şahsi fikirlerimi ben sizlere anlatmaya çalıştım. Kullandığım deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. O yüzden umarım başarılı bir video olmuştur. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videoyu aşağıdan beğenerek kanala abone olursanız yeni videoların, yeni içeriklerin gelmesine fayda sağlamış olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olarak beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada bu intercom hakkında sizin de yorumlarınız varsa aşağı yorumlar kısmına yazın.